Üç, iki, bir, kayıt.
Merhabalar çok kıymetli Kapadokya Haber izleyicileri. Hepinizi selam, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün Nevşehir'imizin gurur duyduğu kızlarından biriyle birlikteyiz. Sevgili Gözde İşbilir'le birlikteyiz. Merhabalar Gözde.
Merhaba, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun bu güzel sözleriniz için.
Öyle hak ediyorsun.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, çok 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 teşekkürler. Çok sağ olun. Yoğun çalışıyorum.
Allah kolaylık versin.
Çok sağ olun.
Bizler sizi tanıyoruz ve çok seviyoruz. Ailece de görüşüyoruz.
Evet.
Ama tanımayanlar için Gözde İşbilir kimdir? Bir tanıtır mısın kendini?
Ee, ben Gözde İşbilir. Uzun zamandır moda sektöründeyim. Modacılık yapıyorum. Kendime ait bir atölyem var. Ee, tasarımlarımın hepsi bana ait ve özel olarak atölyemde dikiliyor. Müşterilerin siparişine göre, istedikleri doğrultuda. Yurt içi ve yurt dışında defilelerde bulunuyorum. Aynı zamanda ünlü isimleri de giydiriyorum.
Mesela hangileri?
Ee, Vilma Eles, Tuğba Özay, Nuray Sayarı, e, Nermin Öztürk.
Çok güzel.
Evet.
Harika. Bugün e, Gözde İşbilir e, Moda Merkezi'ni açtınız Nevşehir'de.
Evet.
Bir bilgi verir misiniz? Hayaliniz neydi? Nasıl bir duygu içerisindesiniz?
beş yaşından itibaren hayalini kurduğum işi yapıyorum şu anda. Ve Nevşehir'e kendi memleketime de moda evini açmak istedim. Çok şükür bugün nasip oldu o da. Ee, hayalim, e, ben istiyorum ki Gözde İşbilir Moda Evi'nin her ilde bulunmasını, bayilikler vermeyi. İnşallah ileride bu da olacak diye inanıyorum.
İnşallah diyorum. Bugün açılışa Nevşehir Belediye Başkanımız Sayın Rasim Arı katıldı.
Evet.
Uçhisar Belediye Başkanımız Abdullah Çamcı katıldı ve birçok e, katılımcı vardı.
Evet.
Yoğun bir e, katılımla özellikle de bayanlar çok fazlaydı. Sizler de çok güzel hazırlık yapmışsınız.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Özellikle böyle e, küçük poşetler içerisinde e, iğne iplik dağıttınız.
İğne, iplik.
Çok hoşuma gitti.
Evet.
Ve el yapımı pastalar, e, börekler e, çok güzeldi.
Evet.
Çok sanki ev sıcaklığını hissettim burada.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Hepsi özenle hazırlandı. Ee, en ince detayına kadar hepsini ince düşündük. Burada olmanız da gerçekten benim için çok mutluluk verici. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Hanımlara modayla ilgili ne tavsiye edersiniz?
Ee, benim için e, modayı şöyle söyleyebilirim. Moda hiçbir zaman hani ben e, size hani yeşil renk moda, mavi falan bu şekilde demek değil. Her zaman insanın kendine yakışanı giymesi, içinde kendine rahat hissettiği şeyi giymesi modadır bana göre.
Çok güzel. Evet, Gözde İşbilir. Bunu da attı. Çok kıymetli, çok anlamlı. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Çok sağ olun.
Nice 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 illerde, nice nice moda evlerimize inşallah diyoruz.
Amin. İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Herkese Allah'a ısmarladık.